Yarış severler, Spor gazetesini okumadan at yarışı oynamayın. Türkiye'nin en iyi at yarışı sayfası Spor'da. Ayrıntılı değerlendirmeler, uzman görüşleri, en doğru bilgi ve en iyi tahminler Spor'da. Bütün atların galopları, sprintleri ve puanlı at yarışı programları Spor'da. Bedava. Spor gazetesi İstanbul yarışlarında da yarışseverlerin favorisi. Spor, uzak ara önde. Sadece beş bin lira.
Ben mizaç itibariyle huzurlu bir insanım. Yazı yazmak beni dinlendiriyor. Güven, geleceğe korkusuzca bakabilmek demektir. Seçimimi daima en iyi şekilde yapmaya çalışırım.
Alarko, emek sigorta güvencesindedir.
Konuklar sabırsız, bense rahatım. Muhteşem ikram buzlukta saklı. Birbirinden nefis çeşitleriyle Carte d'Or. Lezzeti büyülüyor. Gerçek çikolata parçacıklarıyla lezzetin zirvesinde. Tek kelimeyle eşsiz. Dört mevsim boyunca muhteşem bir ikram.
Carte d'Or, nefis bir lezzet ayrıcalığı. Şimdi dört yeni çeşit daha.
Ayakkabıda rahatlık arayanlar için artık Kamaçiler var. Kalite, sağlamlık ve esneklik Kamachi'nin tartışılmaz özellikleri. Çeşit çeşit, rengarenk Kamachiler çekilişsiz kurasız, soruları bilen herkese ama herkese sıfır dokuz yüz dokuz yüz on on bir yirmiyi hemen arayın, sizin de bir Kamachi'niz olsun.
Hürriyetten hanımlara yap yakıştır. Yarın Hürriyetle birlikte. Provasız giyim kalıpları, şık el işleri, zengin yemek tarifleri ve pratik bilgiler. Hiçbir kadın yap yakıştırı okumadan geçmez. Hiçbir kadın Hürriyetten vazgeçmez.
Unutmayın, yarın yap yakıştır. Her gün Hürriyet.